Merhaba, Galatasaray taraftarları. Takımımızla ilgili taze bilgilerle dolu bir video için tekrar buradayız. Güncellemelere dalmadan önce, kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın, çünkü kalbimizin takımına destek olarak birlikte daha güçlüyüz. Dries Mertens, Belçika'nın yıldızı, Galatasaray ile bir yıllık yeni sözleşmesini resmen duyurdu. Napoli'nin de ilgisini çeken Mertens, sarı kırmızılılarla devam kararı alarak İtalyan devinin teklifini geri çevirdi. Galatasaray yönetimi, Mertens'in iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu için geçerli olacak sözleşmesini açıklarken, oyuncuya sezonluk iki milyon dokuz yüz bin avro net maaş ödeneceğini belirtti. Sol kanatta gösterdiği sürpriz performansıyla dikkatleri üzerine çeken Mertens, Türkiye'deki iki şampiyonluk sezonunun ardından geçen sezon asist kralı unvanını elde ederek büyük beğeni topladı. Galatasaray formasıyla toplam seksen dört maça çıkan otuz yedi yaşındaki oyuncu, on dokuz gol atıp yirmi üç asist yaparak etkileyici bir performans sergiledi. Türk futbol dünyasında Galatasaray'ın, Barcelona'da parlayan yetenekli Uruguaylı savunmacı Ronald Araújo'yu transfer etmek için olası bir hamle yapacağına dair söylentiler dolaşıyor. Savunmada sağlam duruşuyla tanınan ve Real Madrid'e karşı attığı önemli gol gibi kararlı katkılarıyla bilinen Araujo, Rentistas'tan başlayarak Camp Nou'da yükselişini sürdürdü ve son zamanlarda üçüncü kaptan olarak atandı. Galatasaray'a geçişi mümkün olan Araujo'nun taraftarlar arasında büyük beklentilere neden oluyor, onlar, varlığının takımı her açıdan güçlendireceğini umuyor. Uruguay'ın Rivera şehrinde doğan Araujo, Rentistas'ta hızla dikkat çekti ve Barcelona'nın savunmasında önemli bir oyuncu haline gelmeden önce geçen sezon boyunca önemli sayıda gol yemeden maç oynayan takıma katkı sağladı. Zorluklarla başa çıkma yeteneği ve saha içindeki liderliği, onu sadece Katalanlar değil, tüm Avrupa futbolu hayranları tarafından takdir edilen bir figür haline getirdi. Galatasaray'ın hizmetlerine ilgi göstermesiyle Araujo, Türk kulübünün gelecek sezon ulusal ve uluslararası müsabakalardaki hedeflerini yükseltmek için anahtar olabilir. Araujo'nun kişiliği, saha içindeki kararlılığı ve liderlik özellikleriyle tanınır. Güçlü fiziksel özellikleri ve hızıyla rakipleri üzerinde baskı kurabilen bir oyuncu olarak, Galatasaray'ın savunmasına büyük katkı sağlayabilir. Ayrıca, zorlu maçlarda sergilediği soğukkanlılık ve stratejik düşünme yeteneği, takımının kritik anlarda başarılı olmasına yardımcı olabilir. Galatasaray'ın önümüzdeki sezonlarda önemli başarılar elde etme hedeflerine ulaşmasına destek olabilecek bir oyuncu profili sunuyor. Hadi birlikte bu yolculuğa çıkalım. İlerlemeye devam etmeden önce, Galatasaray hakkında özel hiçbir sızıntıyı kaçırmamaları için kanala abone olmalarını ve beğenmelerini rica ediyorum. Daha fazla uzatmadan, devam edelim. Türk futbol severler, Barcelona'da parlayan Ronald Araujo'nun son iki sezon performanslarına büyük bir hayranlıkla bakıyor. yirmi bir yirmi iki ve yirmi iki yirmi üç sezonlarında, savunmada gösterdiği etkileyici performanslar ve liderlik yetenekleriyle dikkat çeken Araujo, Barcelona formasıyla öne çıkan isimlerden biri oldu.
Özellikle defansif kararlılığı ve kritik anlarda attığı gollerle takımına büyük katkı sağladı. Galatasaray'ın onu transfer etmesi durumunda, Türk futbolunun zorlu rekabetinde savunmanın direncini artırarak, takımın lig ve kupa mücadelelerinde önemli başarılar elde etmesine yardımcı olabileceği belirtiliyor. Araújo'nun Galatasaray'a katılması, onun güçlü hava toplama yetenekleri ve hızıyla öne çıkan oyun tarzıyla takımın savunmasını güçlendirme potansiyeline sahip olduğunu gösteriyor. Ayrıca, uluslararası deneyimi ve büyük maçlarda gösterdiği soğukkanlılık, Galatasaray'ın Avrupa sahnesinde de başarılı olmasına katkıda bulunabilir. Bu transfer, hem Türk futboluna hem de Galatasaray taraftarlarına umut ve heyecan veriyor, gelecek sezon için büyük beklentiler oluşturuyor. Galatasaray taraftarları için Ronald Araújo'nun olası transferi büyük bir heyecan kaynağı oldu. Peki, sizce bu savunmacı, Galatasaray'ın gelecek sezonki hedeflerine ne ölçüde katkı sağlayabilir? Takımımıza getireceği güçlü hava hakimiyeti ve sert savunma yetenekleriyle neler yapabileceğini hayal ediyor musunuz? Araújo'nun liderlik özellikleri ve büyük maçlardaki performansı, Galatasaray'ın şampiyonluk yarışında nasıl bir fark yaratabilir? Sizce, Barcelona'daki başarılı kariyerinden sonra Türkiye'de göstereceği performans nasıl olacak? Galatasaray'ın Araújo transferiyle ilgili duyduğunuz düşünceleri merak ediyoruz. Sizce bu transfer, takımımızın gelecekteki başarıları için kritik bir adım olabilir mi? Ronald Araújo'nun Türkiye'de oynayacağı maçları, Türk futbol severleri ve Galatasaray taraftarlarını heyecanlandıracak bir düzeye geleceğine inanıyor musunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz, çünkü sizin fikirleriniz bizim için önemli. Her gün Galatasaray'ın son haberleriyle güncel kalın. Kaydınızı yaptırın ve özel bilgilere hakim olmaya devam etmek için beğeninizi bırakın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın, Galatasaray'a katkıda bulunun. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.